Şimdi siz kendi yaptığınız işi, firmanızı ve bununla olan ilişkilendirme olayına lütfen nasıl değinmek istersiniz? Buyurun.
İyi akşamlar öncelikle herkese.
İyi akşamlar.
Net Holding 50 yıl önce kurulmuş bir firma. Turizm sektöründe Türkiye'de büyük yatırımlar yapmış. Son 20-25 yılda da Kuzey Kıbrıs'ta turizm yatırımlar yapmaya devam ediyor. Ve Net Holding'in kurduğu Merit Turizm de 1988'de kuruldu. Merit markasının sahibidir. Birçok kategoride de marka tescili yapılmıştır. Sadece Türkiye'de değil birçok ülkede de tescil geçerlidir. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz Merit markasını yıllardır binlerce çalışanın emeğiyle, milyonlarca dolar yatırımla bugünkü değerine ulaştırdık. Marka demek güven demek. Şimdi birçok yasa dışı bahis sitesi yıllardır Merit adını kullanarak bundan faydalanmaya çalışıyor. Çünkü Merit ismi güven teşkil ediyor ve maalesef insanları kandırıyor, yanıltıyor. Biz hukuki olarak her türlü hakkımızı kullanıyoruz, başvurularımızı yapıyoruz, suç duyurusunda bulunuyoruz, erişimi engellemeden her türlü şeyden ama tabii bazı açıklar var. Siteyi engelliyorsunuz, işte Merit King 1165 diye başka bir web sitesi çıkıyor ortaya. Merit King daha önce Merit Royal Bet adıyla ortaya çıkmıştı. Sahibi, bu çetenin başı kim hepsini biliyoruz. Bununla ilgili topladığımız tüm deliller hepsi yetkililerde. Bununla ilgili araştırmalar yapılıyor zaten. Şimdi maalesef tabii bu son gündem olan konu da Galatasaray Spor Kulübü'nün yaptığı sponsorluk anlaşması. Ben yöneticilerin bilmeden, farkında olmadan yanlış bir işe girdiğini düşünüyorum. Bir haber sitesi kurulmuş. Haber sitesi bir iki ay önce kurulmuş. Sahibi Ukraynalı bir kadın. Kıbrıs üzerinde kurulmuş. Bunların hepsi tespit edilmiştir. Biz zaten yarın sabah itibariyle hem Galatasaray Spor Kulübü'ne ihtarname gönderiyoruz. Hem bütün yetkili, ilgili tüm mercilere şikayetlerimizi yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı, Spor Bakanlığı, Federasyon, SPK, Spor Toto hepsine bütün başvurularımızı yapacağız. Burada önemli olan bizim için öncelikle Merit markasını korumak. Merit markasının izinsiz olarak kaldı ki bahis sitesiyle ilişkisi olmayan normal bir haber sitesi olsa bile Merit adında bir şey yapamazlar. Merit markası bize ait. Yanına bir kelime koyarak marka bizimdir, başkadır yaparız diyemezler. Burada marka tescil tüm bu kanunlar bizi koruyor. Bununla ilgili itirazlarımız da yapılmıştır. Dolayısıyla bizim için önemli olan zaten Merit isminin burada yer almaması. Yasa dışı bahis sitesiyle alakası olup olmadığını yetkili merciler inceleyecek.
Yani bu bizi aşan bir konu tabii ki. Bağlantıları onlar bulacaklardır. Biz bütün bilgilerimizi, edindiğimiz kanıtları hepsini yetkililere verdik, vermeye devam ediyoruz. Bu konunun da sonuna kadar takipçisi olacağız. Dediğim gibi yıllardır birçok binlerce insanın emek vererek yarattığı bu markayı böyle bir şeye alet edilmesine izin vermeyeceğiz kesinlikle.
Hande Hanım, siz dediniz ki bizim Kıbrıs'ta da yatırımlarımız var dediniz. Biz turizm şirketiyiz, 50 yıllık bir şirketiz. Bunları anlattınız. Bu kadar kişiye iş veriyoruz dediniz. Sizin peki bu Merit oteller işte Antalya'da var, Kıbrıs'ta var. Bu oteller de size mi ait?
Şöyle açıklayayım. Net Holding'e ait Kuzey Kıbrıs'ta kurulmuş iştiraklerimizin sahip olduğu Merit otelleri ve kasinoları var. Bu Kuzey Kıbrıs'ta yer alan kanunlara uygun bir şekilde sahip olduğumuz lisanslarla işletiyoruz. Aynı zamanda Karadağ ve Bulgaristan'da da gene bu ülkelerin yasalarına uygun sahip olduğumuz lisanslarla işlettiğimiz kasinolar var. Ve kesinlikle sanal ortamda, online'da ne kasino ne bahis faaliyetlerimiz bizim yok. Bununla ilgili de
Sizin sadece canlı canlı kumarhaneleriniz var yani.
tamamen öyle fiziki ve bulundukları ülkelerin yasalarına uygun bir şekilde faaliyet gösteren kasinolarımız var.
Evet. Fiziki. Kasino.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi efendim iyi akşamlar. <clears throat> Ben Adnan Aybaba.
İyi akşamlar.
Şimdi evet efendim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz şunu çözmeye çalışıyoruz. Ben de araştırdım bu konuyla ilgili. Bunun Kıbrıs bağlantılı bir bahis sitesi olduğunu tespit ettim. Belli ölçülerde bir yere kadar geldim, orada tıkandım. Şimdi büyük de bir para aktarımı olmuş Galatasaray'a. Benim tespit ettiğim rakam da 7 milyon dolar şu anda. Ama bunu bilemiyorum. Belki daha da fazla olabilir. Belki resmi göstermiştir vesaire neyse. Şimdi sizdeki bilgilerde buna yakın bilgiler var mı? Yani bu sitenin bir bahis sitesi olduğunu, işte buradan bahis oynandığını, bununla ilgili elinizde veriler var mı? Bunları da bir şekilde yetkili mercilere aktarımını yapacak mısınız?
Şöyle cevap vereyim. Tabii benim öyle bir bilgim yok ama Merit King adında yasa dışı kasino ve sanal bahis faaliyetleri düzenleyen bir web sitesi olduğunu siz de biraz önce yayında gösterdiniz zaten.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi diyelim ki bu haber sitesi hiçbir alakası yok diyelim burayla. Merit King adında aynı ismi kullanıyor. Valla ben kendimi aklamak için bu sitenin sahibi olsam ismimi değiştiririm. Merit King adını kullanmam. Madem bir alakası yok. Niye yasa dışı bahis sitesiyle aynı ismi taşıyor? Bir de şunu düşünmek lazım. Yani bir haber sitesi düşünün. Haziran ayında kurulmuş. Hiçbir reklamı yok, hiçbir geliri yok. Galatasaray Spor Kulübü gibi köklü bir kuruluşun, bu kadar yüksek marka değeri olan bir kuruluşun sponsoru oluyor. Bu kadar para veriyor. Bu para nereden geliyor?
Yani bunlar çok basit sorular. Yani bir bu arada Galatasaray açıklama yapmış, bir Malezya şirketiyle anlaşma yaptığını söylemiş. Şirketin bir basit bir şekilde web sitesine baktığınızda bir pazarlama şirketi, web sitesi pazarlama şirketi olduğunu görüyorsunuz. Ama sonuçta Merit King News web sitesinin domain sahibi Ukraynalı bir kadına ait ve Kıbrıs'tan açılmış bir site. Şimdi bunlar kesinlikle birbiriyle bağdaşmıyor.